Çarpanlara ayırma konumuzun 3. videosundayız. Soru çözmeye devam edeceğiz. Artık sorularımızda bir tık daha zorlayacağız ve yine kısa bilgiler vereceğiz size. Sevgili arkadaşlar 17. sorudayız. Aslında benle beraber bütün soruların kolay olduğunu göreceksin. A artı B'nin parantez karesi eksi 4AB. Şimdi buraya getirdim 1981'i yazdın. 1984'ü yazdın. Bunları topladın. Sonra karesini aldın. Vallahi o sayının karesini ben alamam. Alsa alsa Etrebe Hanım alır. Dolayısıyla bir de bunları çarpacaksın. Ben yapamam bunu arkadaşlar.
Hocam doğum tarihini yazmıştım 84.
Peki ne yapacağım? <laughs> O söylesin. Peki ne yapacağım? Önce şu öğrendiklerimi bir uygulayayım. A artı B'nin parantez karesini uyguluyorum. Birincinin karesi A kare artı 2AB artı B kare eksi 4 tane AB'ye eşit. Çok güzel, çok güzel. Artı 2AB eksi 2AB gidince eksi 2 tane AB kalır. Artı B kare, A kare de burada kalmış. Ana bu kim? A kare eksi 2AB artı B kare. Kırmızı kalemi aldım. Buraya dedim ki sen A eksi B'nin parantez karesi. Harikayız. Hemen şimdi A gördüğüm yere 1981 eksi B gördüğüm yere de 1984'ü yazdım. Karesini aldım. 81'den 84 çıkınca ne oldu? Eksi 3 oldu. Eksi 3'ün karesi kimdir? Artı 9'dur. Operasyon başarıyla tamamlanmıştır. Lafa söze gerek yok. Bir sonraki soru olan 18. soruya geçiyoruz. Dikkat et. Hatta şöyle bir şey yap. Şimdi ekranların başındasın. Ekranı dur, yani videoyu durdur. Bir kendin çözmeye çalış. Muhtemelen çözemeyebilirsin. Hiç sorun yok. Sonra videoyu oynat tekrar. İşte buradayız. Bak senle beraber çözüyoruz. Şimdi bakıyorum. X eksi 1'in karesi. Paydada da x eksi 1'in karesi var. Şimdi bura çok güzel. 3'ün karesini alsam 9. X eksi 1'in karesini alsam 9 bölü x eksi 1'in karesini buluyorum. Ama burada x var. Peki o zaman ne yok? Eksi 1 yok. Şimdi ustalık eserimizde ekleme ve çıkartma yapacağız. Eğer ben bu eşitliğin her tarafından 1 çıkartırsam x eksi 1 artı 3 bölü x eksi 1. Efendim eşittir 7 eksi 1. Çok güzel. Aradığımı buldum. Size daha önce de söylemiştim. İnsanın aradığını bulması öyle çok da kolay bir şey değil. Şimdi ne yapacağım? X eksi 1'in parantez karesini değil, her iki tarafın ayrı ayrı parantez karesini alacağım. Şimdi ne oldu? Söylüyorum, diyorum ki parantez karesini alırken bu birinci, bu da ikinci. Aha bu birincidir, bu da ikincidir. Yaptığın tek şey var Mahmut. Ne yapıyorsun biliyor musun? Birincinin karesini alabilmem için Ve birbirine benzetebilmem için burada eşitliğin her tarafından 1 çıkarttık. X eksi 1'in karesi birinci. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı x eksi 2 çarpı x eksi 1 çarpı 3 bölü x eksi 1 artı ikincinin karesi, yani kimin karesini alıyorsun? 3 bölü x eksi 1'in karesini alıyorsun. Bu da 9 bölü x eksi 1'in karesi demektir. Eşittir 7 eksi 1 de 6'dır. 6'nın karesini. Çok güzel, harika, muhteşem. X eksi 1'ler buradan şık şık oldu. Ne geldi? X eksi 1'in karesi artı 2 kere 3 6, eşitliğin diğer tarafına attık. 36 eksi 6. Buradan da 9 bölü x eksi 1'in karesi geldi. Tekrar ediyorum. 2 ile 3'ü çarptım. 6 bu tarafa attım. Eksi 6. 6'nın karesi 36 idi. 36 eksi 6. Ana, aradığımı bulmuşum. Zaten bize de bunu sormuş. 36'dan 6 da çıkınca kaç olmuş? 30 olmuş. Operasyonda başarıyla tamamlanmış.
Güzel hocam, aradığını bulmuş.
He, ben aradığımı buldum. Aradığım yerdeyim. Neredeyim? İndeks Akademi'deyim. Çok sevdiğim öğrencilerimle beraberim. Bu güzel bir şey. Şimdi x kare eksi 10x eksi 3 eşittir 0 ise Mimar Sinan'ın ustalık eseri devam ediyor. Hocam x kare artı 9 bölü x kareyi bulmak için Mahmut tek hareket yapacaksın. Niye? Çünkü şu 3 bölü x olsaydı karesini aldığımda 9 bölü x kare olacaktı. O zaman her tarafı kime bölüyorum? Her tarafı x'e bölüyorum. Kala kaldım kışın ortasında bile. Kalmaman için kışta, yolda atanman için ne yapıyorsun? Her tarafı x'e bölüyorsun. X kareyi x'e böldük, x geldi. Eksi. Şık şık gitti, eksi 10. Buradan da ne geldi? Eksi 3 bölü x eşittir 0. Doğru söylüyorum, aradığımı buldum. Neden? Eksi 10'u eşitliğin diğer tarafına atınca x eksi 3 bölü x eşittir artı 10'a. Tamam, aradığımı buldum. Hadi gidelim nereye? Nikah masasına değil tabii ki. ÖSYM'nin sınav gününe, sınav tarihleri de belli zaten. Efendim ne yapacağız? Her iki tarafın nesini alıyoruz? Karesini alıyoruz. Birincinin karesi, artık söylüyorum x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Evet, artı ikincinin karesi eşittir kime? 100'e. Harikayım. Ne oldu? X'ler şık şık oldu. Çok güzel. Eksi 2 çarpı 3'ten eksi 6 geldi. X kare eksi 6 artı 9 bölü x kare eşittir 100. Hop, kaldır bu tarafa. X kare artı 9 bölü x kare eşittir 106. Aradığımızı yine bulduk. Tahtamızı silip işleme devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi 20. ve 21. sorularda bize en küçük değerini sormuş bu ifadelerin. En küçük değerini bulmanın çarpanlara ayırmayla ne alakası var? Hemen söyleyeyim size. Bu bir değer verme sorusu mudur? Kısmen. Nasıl arkadaşlar? Bir sayının parantez karesinin alabileceği en küçük değerin sıfır olduğunu biliyoruz. Yani hiçbir sayının karesi hiçbir zaman negatif olmaz. Bir sayının karesinin de alabileceği en küçük değer sıfırdır. O zaman bu tip ifadelerde bir şeylerin karesini oluşturmamız lazım. Mesela biraz oyun oynayalım. Ben size desem ki x artı 2'nin parantez karesi kimdir? Siz bana dersiniz ki x kare artı 4x artı 4. E güzel. Bu burada kalsın. Sen burada bekle. Çok güzel. Bize verilen ifadeye bakıyorum. X kare artı 4x artı 11 ifadesi. İşte ekle çıkart yapıyorduk ya, parçalıyorum. Diyorum ki x kare artı 4x artı 4. 11 olması için 4'e kaç eklemem lazım? 4'e, özür diliyorum. <clears throat> 4'e 7 eklemem lazım. X kare artı 4x artı 4 artı 7 oldu. Peki bu x kare artı 4x artı 4 kimin karesi? X artı 2'nin parantez karesi artı 7. E hocam bir sayının karesinin alabileceği en küçük değer kaçtır? Sıfırdır. 0 ile 7'yi toplarsan sonuç ne yapar? Sonuç 7 yapar. Bak nereden anladım? X kare artı 4x tam birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani 2 çarpı 2 çarpı x demek. E x'in karesi var. 2'nin karesi olan 4 yok. Şimdi yan soruda iyice pekiştireceğiz. Komşu komşu ben geldim. 21. sorudayım. Verilen ifadeyi biraz düzenleyeceğim. X kare artı y kare eksi 10x artı y 6y artı 40. Şimdi diyorum ki x kareyi yazdım. Dikkatli izle. Bak çok uzun oynamayacağız. Eksi 10x'i yazdım. Tamam. Bir şeyin parantez karesini oluşturmam lazım. Eğer en küçük değerini istiyorsa. Şimdi şuraya geliyorum. Bak bu 10 dediğin sayı 2 çarpı 5 çarpı x. Birincinin karesi x kare. İkincinin karesi 5'in karesi olan 25. O zaman ne diyoruz? X kare eksi 10x artı 25. Artı, bak kullandıklarımızı yazıyorum. X kare gitti. Eksi 10x gitti. 25'in olması gerektiğini de ben söyledim. Şimdi buraya geldim, diyorum ki bak y kare artı 6y. Çok güzel, hemen söylüyorum. Diyorum ki bu 6 2 ile 3'ün çarpımı değil mi? Çarpı y. Birincinin karesi belli, y kare. İkinci de 3'ün karesi olacak. 3'ün karesi kaç? 9. O zaman ne diyorum? Artı 9. Çok güzel. Şimdi kim kaldı etrafa? Nasıl biliyor musun? Şöyle söylüyorsun. <clears throat> Özür dilerim, bir gıcık oldum. Kime gıcık oldum bilemedim. Acaba kime gıcık oldum düşünün.
Efendim bu ara en çok Zeynep Hoca'ya gıcık oluyorum. Zeynep Salman işte sana gıcık oluyorum. <coughs> Şimdi biz burada 25 9 daha kaç etti arkadaşlar? 25 9 daha hesapladım 34. 40 olması için bana kaç lazım? Efendim 25 9 daha 34 ediyorsa 40 olması için 6 lazım. Opey, opey, opey. Ne diyoruz? O halde başlayalım. Burası x kare eksi 10x artı 25 demek. Bu x eksi 5'in karesi demek. Bu y kare artı 6y artı 9 demek de y artı 3'ün karesi demek. Artı 6 kalmış. Bir sayının karesinin alabileceği en küçük değer 0. Bir sayının karesinin alabileceği en küçük değer 0. 0 artı 0 artı 6'dan bu sorunun cevabı da kaç çıkar arkadaşlar? 6 çıkar. Oley. Bu da tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bu değer verme değil de en küçük değeri sorduğunda ne olması gerektiğini iki örnekle tamamladık. Şimdi şu küp toplamları var. Belli olmaz ya karşımıza çıkar diye biz bunları bir söyleyelim. Önce şöyle söyleyeyim. A küp eksi B küpün açılımı nasıldır? İki kare farkını verdik ya. Bu da 2 küp farkı. Tekrar ediyorum. 2 kare farkını verdik. Şimdi sıra 2 küp farkında. O zaman bu kimdir? A eksi B çarpı A kare artı A çarpı B artı B kare. Ya hocam ben bunu aklımda nasıl tutacağım? Valla bir kodlama yapabilirsin. Nasıl mesela? Burada A artı B varsa buraya A artı B yazarsın. Tamam. Sonra dersin ki hani diyorduk ya birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı onun işte o iki katı yok. Ne var? Şu var arkadaşlar. A kare eksi AB artı B kare. Yalnız artıysa ikisinin çarpımı eksidir. Eksi ise ikisinin çarpımı artıdır. Ya da birkaç defa yazarsın sonuca direkt ulaşırsın değerli arkadaşım. Peki başka bir söyleme şekli daha var. Onu da söyleyeyim. Bize lazım olabilir. Mesela şunun için söylüyorum. Diyorum ki A eksi B'nin parantez küpü artı 3 tane AB çarpı A eksi B. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Yok. Alttakini söylüyorum. Diyorum ki A eksi B'nin küpü burada dursun. Eksi 3 tane AB. Özür dilerim buraya artıydı. He, ne oldu? Burası da A artı B. Bu da kalsın. Birazdan anlatacağım tahtanın diğer tarafında bağlantıyı kurusun. Yani ben A küp eksi B küpte bunu kullanıyorum. Ama bazen parantez küpüyle de ilişkilendirebilirsiniz. İşinize yararsa da bunu söyleyeceksiniz. Yazın gitsin orada dursun. Şimdi gelin 22. soruda bunu biraz açalım. Ama öncesinde şuraya bir iki örnek bırakalım. Mesela x küp eksi 1'in küpünü yazacaksın.
X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1. Güzel. X küp artı 1'i yazacaksın. Nedir bu? X artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1. Niye? Birinci ile ikincinin çarpımı x ile 1'i çarptın. X. Bu aradaki işaret eksi ise bura artı x. Artıysa da bura eksi x diyebiliriz. Şu yeşil kalemimi bir alıyorum. Diyorum ki sevgili arkadaşım şöyle gelebilirsiniz. Hemen burada bize Metin Hoca demiş ki bir A şıkkı var, bir de B şıkkı var. Bunların açılımını tamamlayalım. Ne yazacağız? 8 artı x küp. Hayda, ne işin var çayda, bu 2'nin küpüdür. O halde nasıl? 2 artı x çarpı birincinin karesi 4. Birinci ile ikinciyi direkt çarpıyorsun. 2x, ikincinin karesi de x kare. Sığdı sığdı, bir şey olmaz. Şuraya geliyorum. 27x küp eksi y küp. Y tamam da y'nin küpü y küp de 27x küp kimdir arkadaşlar? 27 dediğin 3'ün küpüydü. 3x'in küpünden aslında kimi çıkartıyorsun? Y'nin küpünü çıkartıyorsun. Nasıl yazıyorduk? 3x eksi y, çok güzel. Şimdi birincinin karesini al. 9x kare. Birinci ile ikinciyi çarp. 3x ile y'yi çarptın. 3xy. Aradaki işaret eksi ise bura artı artı, artı oluyor. Bir de ikincinin karesini alıyorsun. Artı y kare diyorsun. El alışkanlığı oluşturduk. Şimdi tahtayı silip uygulamaya geçiyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son tahtamızdayız. X küp artı y küp demiş. Ben hemen şöyle diyorum. Abicim x artı y 4, x çarpı y eşittir 2, x küp artı y küp kimdi bir hatırlayalım. Şöyle yazıyorduk. 2 küp, tamam mı toplamı? Hocam bu x artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Eğer ben küp değerini bulmak istiyorsam o zaman karelerine ihtiyacım var. İhtiyacım var dedim. Yazdım. X artı y eşittir 4'e. Her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. X kare artı 2xy artı y kare eşittir kime? 16'ya. X çarpı y'nin kim olduğunu biliyoruz. 2 olduğunu biliyoruz. 2 kere 2 4. Birazdan o tarafa atacağız. 16 eksi 4. Buradan da x kare eksi artı y kare kaç çıkar 16 eksi 4'ten? 12.
Bu da tamam. Şimdi geldik. Bize sormuş x küp artı y küpün değeri. X artı y'nin kaç olduğunu biliyorum. 4. X kare ile y kareyi toplayınca kaç edecekmiş? 12. 12'den kimi çıkartıyorum? X çarpı y 2. 12'den 2 çıkınca kaç? 10. O zaman ne oldu? 4 çarpı 10'dan bu sorunun cevabı 40. Unutma, x küp artı y küp. 2 küp toplamı için bana yine iki sayının kareleri toplamı lazımsa ben hemen onu da elde ediyorum. Yani aslında iki adımda çözdük. X artı y'nin 4'e eşit olduğunu söyledik. Her iki tarafın karesini alarak x kare artı y kareye alıştık. Sonra dedik ki iki küp toplamı nasıldı? X artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare. Zaten bunu bulunca her şeyi olduğu gibi götürdün, yerine yazdın. Süper. Ne yapıyoruz? 24. soruya geçiyoruz. 24. soruda da muhtemelen Metin Hoca benzer bir şey öğretecek sana. Şimdi bana vermiş, demiş ki <clears throat> x eksi 2 bölü x eşittir 4 ise x küp eksi 8 bölü x küpün değeri nedir? Bakın yazıyorum. X küp eksi 8 bölü x küpün değeri. Bir küçük düzeltme yapalım. Diyorum ki bu x küp eksi 2 bölü x'in küpüdür. Bu nasıl yazılır? X eksi 2 bölü x çarpı x'in karesi, yani birincinin karesi. Sonra birinci ile ikinciyi çarpınca şurada göstereyim. Hatta şurada göstereyim. Birinci ile ikinciyi çarpınca bunlar gidiyor ya. Kim kalıyor? 2 kalıyor. Burası eksi ise bu arası da nedir? Artı 2 artı kim? İkincinin karesi 2 bölü x'in karesi. O da 4 bölü x kare şeklinde oldu. Tamam, güzel. X küp eksi 2 bölü x küpün açılımını yaptık. Nereden yaptık? Bak yazayım. Şuraya yazsam şuraya yazayım. Etrafı görebiliyor musun? A küp eksi B küp eşittir A eksi B çarpı A kare artı AB artı B kareydi. Bunun aynısını getirdik, buna uyguladık. Bütün mesele bu. Lakin elimizde x eksi 2 bölü x var ama x kare artı 4 bölü x kare yok. Onu nasıl yapacağız? Yazalım. Kırmızıyla yazalım. Yo, maviyle yazalım. Maviyi aldım. Karar vermek zor. X eksi 2 bölü x'in 4'e eşit olduğunu biliyoruz. Az önce yaptığımız gibi her iki tarafın karesini alacağız. Alalım bakalım karelerini. Ne çıkacak karşımıza? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Güzel. Bak x'lerin sadeleşeceğini gösteriyorum sana. Artı ikincinin karesi, o da 4 bölü x kare. Eşittir 16'ya.
Hocam şunlar ne oldu? Şunlar şık şık oldu gitti. Güzel. X kare eksi 4 artı 4 bölü x kare eşittir 16. Eksi 4'ü buraya attığımızda da x kare artı 4 bölü x kare eşittir 20'ye. Şimdi işlemleri yapabiliriz. Getir yerine koy. X eksi 2 bölü x'in 4'e eşit olduğunu biliyorum. X kare ile 4 bölü x karenin toplamının da 20 olduğunu biliyorum. Artı 2 demek ki burası da kaçmış? 22. 4 çarpı 22. Sonuç kaç? 4 çarpı 22 88. Aslında çok basit. Yine anlatalım. Biz kimin açılımını yaptık? A küp eksi B küpün. Ama A dediğimiz yerde x küp vardı. B dediğimiz yerde de 2 bölü x'in küpü vardı. Getirdik yerine yazdık. A ihtiyacımız olan şeyler var. Her iki tarafın karesini alarak da bulduk. Sonra yerleştirdik. Sonuç kaç çıktı? 88. Bakın biz size bir şey göstereceğiz. Rahmetli Pascal amcamdan bahsedeceğiz. Pascal üçgeni diye bir şey var. Aslında Hayyam üçgenidir bu. Ömer Hayyam kimdir arkadaşlar? Ünlü Türk diyorlar, bilmiyorum. Ünlü Türk matematikçi, astrolog, felsefeci, edebiyatçı. Her matematikçinin içinde mutlaka bir edebiyat tutkunluğu olması lazım. Çünkü şöyle demiş Ömer Hayyam. Demiş ki iki satır bile bir şiir yazamayan matematikçiden matematikçi çıkmaz. Hemen size küçük bir şiir okuyabilirim. Okuyayım mı?
Olur hocam.
Yayın yönetmenim hazır mısınız?
Buyurun. Hazırım.
Eyvallah, <laughs> eyvallah. Şimdi heyecanlandım. Okuyacağım şiiri de unuttum desem yeridir ama yine de hatırlayacağım. Kendimi toparlıyorum. Süper. Hatırlayacağım. <laughs> Hatırlayacağım. Hatırlayacağım. Boş verin, hatırlayamadım. Ama Ömer Hayyam'ın şöyle bir rubayisinde geçen söz vardır. Ondan bahsetmeden geçemeyelim. Bizim ne yapıp edeceğimizi bilen sen, günahımızı da bilen sen, sevabımızı da bilen sen. O halde nedir bu cennet ve cehennem? Tabi bazıları bundan dolayı Allah'a inanmamazlık yapıyorlar ama şöyle kaderle hayat arasında ince bir çizgi vardır. Siz elinizden geleni yaparsınız ama bazen kader bazı şeylere engel olabilir. Ama bu demek değildir ki biz elimizden geleni yapmaktan, doğru bildiğimizi yapmaktan vazgeçelim. Vazgeçmeyin çünkü vazgeçenler kaybedenlerdir. Evet, Pascal'a dönüyoruz. Hayyam üçgenine dönüyoruz. Şöyle bir üçgen arkadaşlar. Bakın bunlardaki amaç ne biliyor musun? A artı 1'in A artı B'nin sıfırıncı kuvvetini oluşturuyoruz.
Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti kime eşittir? 1'e. A artı B'nin birinci kuvvetini oluşturuyoruz A artı B'ye. Buradaki bakın şu sıfırıncı kuvvet dediğinde, birinci kuvvet dediğinde, ikinci kuvvet dediğinde, üçüncü kuvvet dediğinde parantez karelerini almaya çalışıyoruz. Parantez karesi. Şimdi birinci kuvvet dediğinde A artı B oluyor. A'nın katsayısı da 1, B'nin katsayısı da 1. Bakın A artı B'nin karesinin zaten kim olduğunu biliyorduk. Ne diyorduk? Bak A kare artı 2AB artı B kare. Düzeltelim. Şöyle. Ama böyle olunca çirkin oluyor. Çirkinleşme, <laughs> çirkinleşme. Evet. A kare artı 2AB artı B kare. Bak ne oldu biliyor musun? A karenin katsayısı 1. A çarpı B'nin katsayısı 2. B karenin katsayısı 1. Aslında şimdi göreceksin esas meseleyi. Şimdi bu nasıldır biliyor musun? İşin olmaz ama yine de söyleyeyim. A küp B üzeri 0. A kare B üzeri 1. A B üzeri 2. B küp A üzeri 0. Yani şöyle arkadaşlar, bu senin işine yaramayacak ama neyin nereden geldiğini görebilirsin. Sileceğim zaten. Silgimi de alayım. Elimde kalsın. Sakladım, kimse görmesin rengini. Şimdi bu kuvveti 3 0 ile başlayıp azalıp 1'e artarken bunların katsayılarını bulurken de Hayyam şöyle demiş. Burası 1, bunun katsayısı 3, bunun katsayısı 3, bunun katsayısı da yine nedir? 1'dir. Yazarken de nasıl yazacağız şimdi gösterelim size. Buna hiç gerek yok. Direkt söyleyebilirsin. Çünkü bununla ilgili KPSS'de kullanabilme ihtimalim biraz az ama az sonraki video sadeleştirme videolarında belli de olmaz, işine yarayabilir. Şimdi buraya geldik. Diyor ki A küp artı 3A kare B artı 3A B kare artı B'nin küpü. Yani A'nın kuvvetleri azalarak gitmiş, B'nin kuvvetleri artarak gitmiş. Katsayıları 1, 3, 3, 1 şeklinde. Ben de onu diyorum. Diyorum ki böyle çok şey yapma. Bunlarla da uğraşma. Bunu bir kağıda yaz. Mümkünse ezberle, işin içinden çık. Mesela ben A eksi B'nin küpünü hemen söylüyorum. A küp eksi 3A kare B artı 3A B kare eksi B küp şeklinde oldu. Hocam bu artı eksiler nereden geldi? E kardeşim B'nin tek kuvvetlerinde eksi, B'nin tek kuvvetlerinde eksi, B'nin çift kuvvetlerinde artı. Çünkü bu eksi B. A küp artı 3A kare B Artı 3ab kare artı b küp şeklinde. Diğerini söylüyoruz. A küp eksi 3ab kare artı 3ab kare a eksi b küp şeklinde ifade ediyoruz. Özetle senin karşına çıksa çıksa şöyle kolay bir soru çıkar. 25. soruya gelelim. 25. soruda diyor ki a küp artı 3ab kare 41'e, 3a kare b artı b küp 23'e. Sakin ol şampiyon. Taraf tarafa topluyorsun. Taraf tarafa toplayınca a küp artı 3a kare b artı 3a b kare artı b küp. Böyle basit bir soru çıktığında 64 oldu. Bu 64 kimin küpü biliyorum. Aynı zamanda şu yazdığım ifadenin de a artı b'nin küpü olduğunu biliyorum. 64 de 4'ün küpüydü. A artı b eşittir kaç oldu? 4 oldu. Kısaca diyoruz ki bilsen iyi olur. Bilmezsen bir şey olmaz ama bilsen iyi olur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi gidin biraz dinlenin. Az sonra gelin. Çarpanlara ayırmada size en çok soru çıkan yeri anlatacağız. Sadeleştirme videoları bendensin. Rahat ol, kendine iyi bak.